Merhaba dostlar. Bu yıl süs kabakları yetiştirdim. Süs kabaklarını normal e, tohumdan çıkarttık. Böyle kurumuş halde olanları tohumları var içerisinde. Tohumları çıkartıp sonra fide yapıyoruz. Daha sonra bu büyümeye başlıyor. Bunların boyları çok uzun oluyor. Çok fazla da ürün veriyor. Onun için bunları bir yere çardak şeklinde sermek gerekli. Oraya çıkartmak gerekli. Buna da bir çardak yapıldı. Altında hayvanlarımız kalıyor. Tavuklarımız, kedilerimiz.
Şeyi de çek beraberinde, yer elmasını.
Bunlar çok dekoratif kabaklar. İsterseniz dekora, dekorasyon amacıyla da kullanabilirsiniz. Çok güzel de e, renkleri var. Bunları yiyecek olarak da kullanmanız mümkün. Tadı acur veya salatalık karışımı bir şekilde yenebilir. Kahvaltılarda özellikle domatesle kullanabilirsiniz. Evet. Süs kabağımızı aldık. Şöyle bu şekildeydi. Ben buradan kestim. Şöyle ortadan ikiye böldüm. Aynı salatalık gibi. Tadı da salatalık gibi. Şimdi bunu böyle hani taze olunca salatalık tarzında şu tarzda bir şey var. İçinde çekirdekleri var. Demek ki şöyle de şey yapsak. Şu dış kabuk oldukça yumuşak. Ha, salatalık. Hmm, tam salatalık tadında yavrum. Süs kabaklarını neden yemezler? Anlamıyorum. Hmm, çok güzel. Böyle salatalıkla acur arası bir tadı var. Bakalım bunun çekirdekleri. Herhalde tam bu zamanda yapmamız gerekli. Ben dolma olarak düşündüm ama çok salatalık tadına benziyor. Sabahları salatalık olarak yesek daha mı iyi olur? Bak şurada da aynı şekilde bak. Evet.
Bunlar çekirdekler oluşmamış. Bu çekirdekler kuruyor. Bu kısım tamamen kendini çekiyor. Kuruduktan sonra içi boşalmış oluyor. Hmm, evet, çok güzel. Bir bakalım, bir de dolma olarak yapalım, nasıl olacak. Ama sabah kahvaltıda salatalık tadında yenilebilir. Çok fazla kabağım var. O zaman salatalık yerine bunu da ekleyebiliriz. Ama ben hala kabakları yiyorum. Hmm, çok güzel bir tadı var. Dolma yapayım dedim ama dolmadan daha lezzetli böyle yemek. Yemek olarak isterseniz firik ile, ben firik buğdayı ile dolma yaptım. Aynı kabak dolması yapar gibi.
Evet.
Aslında pirinçle de yapılabilir bu.
Firikle yaptım bu dolmayı.
İsterseniz pirinçle, isterseniz benim gibi böyle Güneydoğu tatlarını seviyorsanız Antakya'dan getirdiğim firik buğdayı ile yaptım ben.
Firik Antakya'nın buğdayı. Değişik bir buğday. Şöyle bakalım.
Tadı çok güzel. Kabaktan biraz daha fazla aroması var.
Hmm, gayet güzel olmuş.
Yoğun bir aroması var.
Süs kabaklarını dolma yaptık.
Tatlımsı da bir tadı var.
Bakın şunlar. Bakın şeyleri de aynı
Dış kabuğu da çok güzel e, soyulabiliyor, e, kırılabiliyor.
patlıcan gibi. Çok yumuşak.
Yani çok taze. Yoğurtla, yanına yoğurtla falan çok yakışıyor. Ben sürekli yapıyorum, yiyorum bu şekilde.
Tadına bakayım birazcık daha.
Yani çoğu insan dekoratif amaçla kullanıyor işte orayı burayı süslemek için, renkleri güzel olduğu için. Fakat renkler de belli bir süre sonra tamamen e, bozuluyor. Yani bu renkler kalmıyor her zaman.
Valla kabak dolmasından çok daha iyi.
Sadece işte e, kuruyuncaya kadar, kuruduktan sonra tohuma geçerken bu renkler tamamen ortadan kalkıyor.
Çok daha lezzetli. Hmm, bence dolma olarak da kullanılabilir bu süs kabağı.
Bakın, dekoratif amaçla e, bu şekilde evlerinizde kullanabilirsiniz.